Arkadaşlar merhaba. on bin kupa olma yolunda ilk bölümde karşınızdayım. Bugünkü destemiz bu şekilde. iki nokta sıfır bait destesi. Meta'nın en sinir bozucu destelerinden bir tanesi. Desteği kullanmak isterseniz S S'leyip alabilirsiniz. Gerçekten aşırı sinir bozucu bir deste. Zaten maç içinde göreceksiniz. Maçlara geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Şöyle hemen ilk maçımıza geçelim. Tamamdır, ilk maçımıza geçtik. Karşımıza Niko geldi. Flamalarında domuz oynuyordu. Bu destenin mantığı zaten birkaç video önce de anlatmıştım size. Ee, sürekli işte spam yaparak rakibi darlıyorsunuz. Zaten maç içinde de göreceksiniz. <laughs> Elit barbar. Şöyle topumuzu döndürelim. Ee, bir belirli bir kupada kaldıysanız tamam. Ekstra da şöyle bir tane de buzru atak da. Tamam, o elit barbarlar beni korkutmuyor. Hemen şöyle sağ tarafı destekleyek. Soldan da dartımız gidiyor. Tomruğunu da çıkartmıştı. Adamsın ateş ruhu ve sol taraftan. E, deste şu şekilde, adam bir tarafı savunsa bu sefer diğer tarafı savunmak zorunda kalacak. Ve bu arada sesim biraz garip geliyorsa yeni uyandım. Birkaç gündür video çekmiyorum, kusura bakmayın. Birkaç işlerim vardı. Peki cehennem ejderhası hiç beni korkutmuyor. Birazdan domuz da gelir. Oraya daha bir şey atmaya gerek var mı? Düşünsenize dondurma falan atıyormuş. Tamam, kıvılcım oynuyor. Kıvılcım beni hiç korkutmuyor bu arada. Hiçbir kart korkutmuyor. Sadece adam bir tomruk atmak zorunda kaldı. O derece bir şeydi. Hemen bir top bırakalım. Topu biraz böyle bıraktım. Çünkü domuz gelse bunu kırsa bu sefer bizi biraz sıkıntı çıkarıyordu. Tomruğunu kullanmıştı hazır. Tamam, hiç sıkıntı değil. Şöyle. Hatta çok güzel. Tamam, bir tane daha kurak top. Yani görmüş olduğunuz gibi o kadar rahat savunuyoruz ki gram korkutmuyor. Şöyle hemen bir fıçıyla destekleyek. Önde iskeletler atak. Gayet iyi. Aslında burada bir tomruk bakalım. Tamam, adam çıkarttı tomruğu. Biz de çıkaralım tomruğumuzu. Birazdan tekrardan et barbar atağa gelir. Hatta arkasına bunun cehennem ejderi saklarsa adamın okları olmadığı için. Tamam, hatta şöyle bir iskeletler çok güzel yaramaz. <laughs> Adam çarpma atmak zorunda kaldı. Hemen buz büyücüsü için buz ruhu. Bir de tomruğu çıkarak dart orada gitsin kuleye de vursun. Ekstra bir şey harcamak zorunda kalacak. Tamam, desteğimizi döndürek. Hemen bir goblin fıçısı. Artı buz ruhu. E, güzel çarpmayı kullandı. Hemen biz de bir topumuzu çevirelim. Oraya daha bir şey atmaya gerek yok. Hemen bir dart goblin'i atalım. Evrim dönsün ekstradan. Yani tamam. Hiç, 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 hiç sıkıntı yok ya. Ekstra bir tane daha top. Adam şu an var ya deliriyordur bana kalırsa. Buraya bir tane ateş ruhu atsak yeterli ya. Sonra bir tomruk. İskeletleri boş attım biraz, ben de farkındayım. Hemen bir fıçı çevirek. Hatta iki üç tane tomruk atsak maç bizde. Şöyle iyi oyuncu diyelim. Bence adam da daha uzatmasın. Diğer maçımıza geçelim.
Bir diğer maçımıza geçtik. Karşımıza Fiery Reaper geldi. Şöyle bol şans dileyelim. Tamam, topçu kulesi oynuyor. Yaramaz atalım. Ekstra da bir dart goblini. Hem ana kule açarız hem orada fişekçi. Bir tane vuruş yapsın. O fişekçi ne yaptın lan? Şerefsiz fişekçi ulan, topçu kulesi geldi diye sevinmiştim. Ee, bu adam niye savunmuyor? Hemen şöyle bir soru işareti atalım. Yani bir yaramaz göndersek belki maçı salmıştır. Saldım bro. Adam galiba maçı salmış. Aynen, adam maçı salmış. Güzel, adamlara bile oyunu bıraktıran deste. on numara deste. Hemen diğer maçımıza geçelim. Ya bana kalırsa bu desteği alıp rahat bir şekilde on bin kupa olabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi deste hem döngüsü çok güzel. İksir maliyeti az. Umarım kasırgan yoktur. Fıçı için biliyorsunuz çok sıkıntı. Adam mezarlık oynuyor. Ne oynuyor lan bu? Sol taraftan bir yaramızı bırakak. Sağ taraftan sadece şöyle buzro yeterli olur. Ama yok, yeterli olmaz. Onlar vurmasın, hiç vurmasın hatta. Dart'ı atalım. Evrim döner. Güzel. Şöyle fıçısına. Çok güzel oldu bu. O vurmayacak. Rahat olun. Çok güzel, toplayıcısını da kırdık. E <laughs> Deste aşırı zevkli bir şey var ya. Hemen bir topumuzu dikek. Bir de bu evrim, e, bu destede topunuz evrimliyse oyun daha bir zevkli oluyor. O derece bir şey. Dart atak sağdan. Fem yalandan bir fıçı dönsün. Şöyle hemen göndererek fıçımızı. Adam oklar atar muhtemel. Ya da iskelet ordusunu. Hiçbirini atmadı ilginç bir şekilde. Evet. Dart çok... Yalnız şu eski dart olsa var ya, kulenin içinden geçmişti. Şunu çekek. Buzru artı yaramaz. Oraya yeterli olur. Buzru zaten donduracak. O yaramaz halleder, merak etmeyin. Allah kahretsin fıçıyı. Neyse. Neyse. Hemen bir ateş ruhu. Darlayak limanı. İksir topluyor. Gerçi iksir toplasın. Bizim için yine hiç fark etmiyor ki ya. Burada dartı yalnız çıkarmamaya çalışacağım. Çünkü dartımız önemli. Yine darlıyorum oraya bir kart atsın diye. Okey. Rakip böyle Tesla mesla attığı zaman birkaç saniye bekliyorum kırılmasını. Ondan sonra saldırıyorum. Tamam. İlk topumuzu çevirek. Oradan gelecek zaten. Şöyle oklarını harcatmamız lazım Dart Goblin'in hayatta kalması için. Allah. Tamam, hemen bir dart. Evrim dönsün diye. Tamam, bunu biliyordum. O yüzden şöyle tekrardan bir tomruk lazım olacak. Oo dostum.
Kuleyi sanırım götten verdik mi? Güzel, iyi savunduk yine. Güzel ya, bu destenin savunmasını aşırı seviyorum. Çok güzel oturdu Tomruk, hadi. Yapma. Oğlum silahşöre vursanız amına koyayım ya. Eyvah eyvah. Neyse kuleyi verdik, hiç sıkıntı değil. Şu adamın götümüzü sallayacak. Gram umurumuzda değilsin emojisi. Vallahi bir destek kaybettik. Pardon, bir kule kaybettik mi işimiz bir tık zora geçiyor. Orada oklarını güzel sakladı. Şöyle. Çok güzel, hadi. Tamam. Bir dahaki fıçı attığımız zaman o bir tane dön... Aa, dönmedi bile, çok güzel. Hemen bir tomruk. Tamam. Böyle hemen desteğimizi döndürerek adamı darlayak ki iksir toplayıcısı fazla iksir toplamasın. Oraya valkür atma ne olur. Çok güzel, hadi. Dart kulede. Dart çok güzel <laughs> kitledik abi. Efsane bir deste ya. Yemin ediyorum size. Hemen bir top. Artı Dart Goblin'i. Tekrardan rakibi darlamak adına. İskelet ordusu gelecek. O yüzden erkenden bir tomruk bırakalım. Hadi be. Güzel, en azından adamı şey yap. Aa, üç kat iksire girdik. Adam için biraz daha iyi bu durum. Hemen bir dart. Tomruk. Çok güzel kuleyi gördün adamsın. yüz altmış dört hadi. Desteği döndürek. Adam bu sefer oy, sıçtık mı? Sıçtık mı hocam? Bir tık sıçtık. Aynen. Yok, keşke fıçı atsaydık ya. Eyvah eyvah, yüz altmış dört kaldı. Tamamdır, son maçımızı geçtik. Karşım Aa, Türk oyuncu mu geldi lan? Oğlum inşallah Türk gelmemiştir ha. T R M R yazıyordu da. Şöyle ana normal kuleye vurmasın diye. Top. Zaten destemiz hızlanıyor dediğim gibi. Hemen bir ateş ruhu. Okçular. Yaramaz bir iki tane vursa gidiyor. Yaramaz vuramadan gitti. Peki. Tekrardan bir fıçı. Oy. Çok güzel oturdu Tomruk. Onu da e, rakibin Tomruğu yokmuş, eyvah. Ya önceki maç tamamen nasıl diyeyim ben size? Ee, iksir toplayıcısına bence fıçıyı saklamalıydık ve dartı daha iyi kullanmalıydık. Benim bakış açım bu şekilde. Hemen bir buzru atalım. Ama güzel maçtı. Kötü değildi şimdi. İskeletler. Ateş ruhu. Daha bir şey atmaya gerek var. Hadi be, kötü attık onu da.
Hemen bir tomruk. Git fişekçi zıpla. An adamsın be. Tamam, oraya çok bir sıkıntı yapmayacağız. Ateş ruhu artı iskeletler. Adam oğlum <laughs> doj attı lan. Vurma kuleye adamın devisine. Hemen biz de bir fıçı gönderek. Merak etmeyin, adam şu an ağır bir atak yapamaz. O yüzden o kadar iksiri yok. Saysak üç dört iksiri vardır bence. Kara Prens durduk yere basar bu adam. Yani her destede sürekli kazanacağız diye bir şey de yok. Teşekkürler, öpücük atalım. Buzuru. Bak şimdi oraya Kara Prens gelecek. Bak. Bak bak. Yani. Bir dart atak. Dart bayağıdır atmıyoruz. İskeletler. Çok güzel. Şöyle gerili atsak. İskelet ordusu gelir mi? Gelir hatta. Aynen. Eyvah eyvah. <laughs> Evrimli okçular. Fişekçi de gelir bence oraya. Dur. Önce fişekçiden önce. Okey. Güzel. Domuz. Hiç sıkıntı değil. Oraya buz ruhu atmaya üç kule birden çalışacağı için hiç gerek bile yok. Şöyle hemen kulesine saldırak. Artı fıçı. Oklar gelir mi oraya? Oklar geldi peki. Şöyle bunu geri çekek. Sonra bir hata çıkak. O vurmayacak ona. Aha, en sevdiğim senaryo geldi. En sevdiğim senaryo geldi. Hatta hiç top mop bile atmayacağım. Topu saklamamız lazım. En sevdiğim şu var ya, mega oynayan oyuncular o kadar böyle sinir oluyorum ki. Aha, okları da çıkarttık, gayet iyi. Hadi. Sevmiyorum abi ben mega oynayan oyuncuları. Gram sevmiyorum. İskelet ordusu gelir mi? Okçular zıpla. Oy bak şu Tomruğun güzelliğini kes baba. Süper. Tam oturdu. Cüks. Yaramaz artı. Güzel. E, maçı sal bence bu saatten sonra. Zaten dört yüz altmış dokuz kalmış. Şöyle hemen iskelet ordusu için. Yok. Eleman zeki biraz. Bir top dikelim. Okey. O yüzden dart şöyle atmam lazım. Ateş ruhu atla oraya. O vuracak mı? Yok. Tamam <laughs> abi yalnız vallahi o kadar zevk alıyorum ki şu desteden. Yeniden döndürek. Oraya bir iskelet ordusu gelir. Aynen. Hadi git kuleye artık. Aha, ateş ruhu kuleye zıplayacak. seksen yedi kaldı. Bir tane vur. İyi oyundu deyip son maçımızda kazanmış olduk. Gayet güzel.
Hemen buradan da on beş bin altınımızı alak. Ekstra olaraktan da şuradan iki yıldız yazdı. Neyse, burada videonun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Şunu da aldıktan sonra destemiz bu şekilde. Valla gayet kullanışlı, zaten maçlarda da gördünüz. Kendinize iyi bakın, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.